Arkadaşlar abi dün bana arabalarını verdi ve bu kadar büyük bir koleksiyon. Sadece buradakiler de değil. Ve 3 tane de Hızlı ve Öfkeli araba oldu. Birinci, ikinci ve üçüncü ve üçüncü. Ama maalesef ki verdiklerinin hiçbirinin kutusu yok. O beni biraz üzdü. Neyse olsun. Ha. Ha, koleksiyonu birden büyüttü. Ve burada arada şurada bir tane bu şeylerden var. İsimlerini bilmiyorum. Onlardan var. Koymadığım arabalar bunlar. Bunlara boyası yok diye koymadım. Şöyle bir Hot Wheels var. Bunun boyası bayağı gitmişti. Koymuyorum. Bu arada artık Matchbox'e biriktireceğim. İlk Matchbox'ım bu. İkinci de nerede o? Bu. Onun dışında şu da Matchbox ama bunu koyacağım çünkü bayağı boyaları gitmiş. Onun dışında şöyle bir Hot Wheels daha var. Bunu da koyacağım. Ben şöyle bir Error model var Hot Wheels. Böyle. Onun dışında böyle büyük arabalar var. Şöyle. Hatta durun bunları koyalım. Ya da koymayalım. Kanala abone ol, like atmayı unutmayın.